Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Kerem Kan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün e, Dulayşe tarafına geldik. Bugün biraz hava e, sakıncalı ve de Dulayşeli bir e, arkadaşım atıyla gelmiş. Biraz onunla sohbet edeceğim. Biraz onunla muhabbet edeceğim. Ondan sonra bir tane bizim bir çoban arkadaş daha var. O da bizim köylü. Adı Osman. Onu da şu anda ziyarete gideceğim. Yani onların da yanına beraber gidiyoruz.
Kaşların arasından domdom kurşunu değdi, domdom kurşunu değdi. Gel gel gümle gel, gel gel gümle gel, gel gel gümle gel.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kolay gelsin. Oo arkadaşlar. Maşallah atın güzelliğini görüyorsunuz. Arkadaşlar video izlerken sakın maşallah atmayı unutmayın. Atlar atışabilir.
Valla tehlikeli ya.
Şşş. Bu da dişi. Osman'cığım selamünaleyküm. Abi vallahi seni gördüğüme çok sevindim.
Aleykümselam, aleykümselam.
Abi iyi misin?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Teşekkür ederim vallahi, Allah razı olsun.
Perişan bir.
Yılmaz.
Sen oğlum.
Ne yapıyorsun, iyisin?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ne var ne yok?
Çok şükür vallahi, seni sormalı.
Eyvallah, teşekkür ederim. Vallahi sizi gördüm, bir ziyaret edeyim dedim. Bir bu, bugün burada kalacağız. Seninle bugün asfalt tarafından kalalım. Biliyorsun oradaki fezleri.
Yok yok, ben orada kalmam.
Niye?
Ben gidip Fez'de kalacağım.
Orada ne olmuş?
Ben orada kalmam.
Os Osman.
Orada yağmur yağarsa ben ne yapacağım?
Yağmur yağarsa asfalta sürer eve gideriz.
Doğru.
Ee, arkadaşlar size arkada, arkadaşı tanıtayım.
Bazı bir şey, bazı bir şey. La fazla meno tabi ya. Acı bir video tane.
Şu anda kovbayı gördünüz değil mi kovboyu maşallah.
Arı tara kırıcı lazım.
Bir sal bakayım, bir görelim, bir video çekelim.
Ne ola buna?
Biraz koş ya. Bu bizim e, Osman'ın davarı. Yayılmış bir şekilde çok güzel otlanıyor. Osman kendisi de burada.
Mehmet Naci Belayla.
Vallahi. <laughs> Oh. Osman gece nerede kalalım abi?
Valla gece şu yukarıda kalacağız, tepede.
Tepede kalalım diyorsun.
Yağmur mamur yağarsa orada yatsa,
E, ya o, o asfaltın yanındaki yer de güzel.
orada sel mel geliyor. Yağmur yağarsa
Ya en azından yağmur yağarsa şey götürürüz. Asfalta saldık mı direkt eve gider koşa koşa.
ekim var.
Bakın arkadaşım stres şeyini çeviriyor.
Çölde stres doluyuz.
Çölde stres var mı ya? Kırda stres yok. Huzur var, huzur. Arkadaşlar Osman kardeşim biraz çekingendir. Aslında
Ay video kapış gel.
<laughs> Yukarıdaki kim var Osman?
Ali Erkan.
Aa,
Arkadaşımız Ali Ali.
akşam Ali'yi de çekecek.
Akşam gelecek mi yanıma?
Aa, akşam nerede ya? İşte, tabii ben dedim belki sen gelirsin asfalt. No.
Vallahi ben yatakta yatacağım işte. Fizik kışkede.
Fezi Hışke'de. Ama arkadaşlar gerçekten video izlerken maşallah deyin.
Ulan yavaş yavaş otur.
Şu da bizim Karatay.
Karatay.
Biliyorsunuz bu da arkadaşın çok güzel dişi ama çok güzel bir at.
Allah Allah Allah. Ne var ya? Ne var ya?
Yılmaz sen nerede kalacaksın abi?
Yılmaz tam izin aspit değişti. Akşam eve gideceğim.
Akşam eve gideceksin. Ee,
Ev gerim o. Şey işimle çoluyor. Eh.
niye ki? Kim o?
Ya zaten çorbayı vermedin.
Aa, o da valla.
Amına Karaçi Mehmet.
La salma salma gider gider.
Tamam lan. Va.
Vallahi salma salma.
Gel gel.
Ben seni uzun zamandır görmüyorum. Neredesin?
Gel.
He,
Dayı Mehmet nerede orada?
hep meşelik tarafındasın değil mi?
Ya la tara tara video gibi bikşinimle. Bu ne?
Tamam ya sıkıntı tutmaz yeter gibi.
Sana wala bir mesela bir
Arkadaşlar bu da bu doğru söylüyor.
Arif tara girdi hoş.
Yılan seni soktu sen daha sağsın. <laughs> Arkadaşlar Yılmaz şu Dulaşe köylü köyünden yani yakınız, komşu sayılırız. İşte her zaman bazen bu tarafa geldiğimizde birbirimizi görüyoruz, sohbet ederiz, muhabbet ederiz. Osman saat kaçta yemek yiyelim abi?
Saat onda.
Saat onda. İyi, iyi.
Demek ne bir kerim şimdi?
Bunu YouTube'a atacağım abi.
Selamünaleyküm, hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, Kerem kardeşimiz için e, bir video daha çekeceğiz. Bizden rica etti. Şimdi bir çay koyacağız arkadaşlar bugün. Bak yine ver. Aa, bir çay koyacağız. Bugün hastaneye gittim. Ee, koyun önünde gözüm şişti. Hatta e, arkadaş Murat yaklaş, gözümü de çek isterseniz. Aa, bugün hastaneye gittim. Ee, sivrisinek tarafından Ee, bir saldırıya uğradım.
Saldırıya uğradı.
Gözüm hep şişmiş, intihap topladı.
Viklov çekti. Viklovi iyi ileride çekti.
Ama işte mecbur geleceğiz. Bugün doktor bana dedi evde dinlen. Biz de dinlenemedik. Ee, da, sürüyü götürecek kimse yok. Geldim işte bugün sürüye geldim yine. Mecbur geleceğiz arkadaşlar. Gelmesek e, bu çoban hayatı böyledir. Mecbur geleceksin. Ölün olsa, e, düğün, düğün olsa, ne olursa olsun geleceksin.
Düğünün olsa.
Aa, işte geldik şimdi bir de Murat kardeşimiz bize bir çay demleyecek Cemal kardeşimizle.
Aa, geldik yanına geldik, bir çay içeceğiz. Bugün e, Kerem kardeşim için bir video çekelim dedik.
Hep beraber destek çıkalım.
Aynen bir destek çıkalım dedik. E, aynen aynen öyle arkadaşlar.
Desteklerimizi esirgemeyelim. Hep beraber destek çıkalım.
Cemal onu çevirme. Cemal onu çevirme. Diğer kepeneği çevir.
E, istersen öbürünü çevir.
Onu çevirme, onu çevirme.
Bugün e, yalnız başımayım. E, evi aradım. Yeğenimi getirttim. E, bugün benim hiç halim yok. İğne mine yaptılar. Gözüm e, acayip şişmiş.
Ama buna bak.
E, Cemal benim eşek şeyi düşürdü.
Şurada mı düşüyor?
Aynen e, şey kolcuğu üstüne atmıştım. Onu şey yaptı. Etrafı çek istersen e, Murat.
Biraz mıntıkayı da çekelim.
Aynen. Koy, koyunlarımız e, ot olmadığı için e, toz kaldırıyor. Doktor bana dedi ki bu toz e, sana olmaz dedi. Çık gitme dedi. Ama mecburiyeten geleceğiz. Oy, gözüm hep intihap topladı. Murat biraz sonra damlayı vereyim de sana. E, gözüme yine damla, damlatırsın kardeşim benim. Niye sen? Benim eşek orada. E, demle ya bir şey olmaz. Yeter bize ya.
Aynı aynı fark eden bir şey yok.
Aynen e, sıkıntı yok. Küçük demlik de olur. Aa, aynen bunu ters çevirelim arkadaşlar.
O kepeneği ters çevir.
Bu tarafı eşeğin üstüne attığımız için e, eşeğin e, kılları üstüne geliyor. Bu da bize bulaşıyor.
İşte Mehmet çok koydu.
Murat ben bugün yatarım kardeş. Bugün benim sürü sana emanet.
Yat kardeş.
Aa, ben bugün yatayım bugün ya. Vallahi acayip yoruldum.
Alo.
Aynen bekleme bekleme öderim.
Tamam beş dakika bekle.
O kim? Arayan kim?
Kerem Kan kardeşimiz.
Ha Kerem mi? Eyvallah sıkıntı yok. Murat bugün
Kerem Kan kardeşimizden desteklerimizi esirgemeyelim.
aynen öyle arkadaşlar.
Hep beraber beğeni butonuna basalım, destek verelim.
Aynen öyle. Şimdi bu kişi bırak.
Sadece bir beğeni.
Sadece bir beğeni. Vallahi senin kepenek de güzelmiş ha Murat.
Tabii canım onu sıfır yaptırdı.
Aynen sıfır yaptırmışım vallahi güzel. Arkadaşlar bizim e, bu dağın başında yorganımız bu. E, bunun içinde yatıyoruz. Yat, yatmıyoruz da işte yatıyoruz diyoruz. Kendimizi onunla avutuyoruz. Geceler bizim gündüzümüz olmuş.
Bu size koydu
Ay lan benim kankalı sürüyorlar.
Ha.
Bunu da daha yeni aldık arkadaşlar kangal. E, kurt çok olduğu için gittik bunu da yeni aldık getirdik.
Şey derken
Bakalım bize nasıl olacak bakalım. Hani kurt, kurda gidecek mi gitmeyecek mi? Bir de o da var. Çık bekleme bas. Şey tıkanmış mı? Şimdi biraz benim sürümde e, bu az yani bir yüz elli koyun falan var burada.
Arkadaşlar.
Ha, bu da benim köpeğim. E, benim keçim var. Bacak attığım keçi Cemal. Benim bu keçi çok güzel. Biraz da deli biliyor musun? Ee, ön ön kaldırıyor. Adamı dövüyor. Ha, ben bu koyunun önünü çevireyim de.
Aha!
Ömer çağırsar.
Peki gel oğlum.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Selamun aleyküm hepinize. Hayırlı günler. Arkadaşlar hepimiz Kerem Kan'a destek verelim. Bu sayfa Kerem Kan'ın sayfası. Hepimiz beğenelim. Kerem Kan bize videolar çekiyor. Geçmişi hatırlatıyor. Adam çok güzel videolar çekiyor yani bize.
Benim koyunum şimdi geliveriyor, inanmıyorsunuz arkadaşlar. Aa, benim bu Tekin de biraz e, terstir. Aa, bunun adı Tekin. Tekin gel oğlum. Tekin. Tekin gel lan. Gel. Bu da benim Tekin'im. Çok e, uysal bir hayvandır. Biraz da delidir, doludur. E, biraz kızdığı zaman arkadaşlar e, ön ön kaldırıyor. Beni dövmeye çalışıyor, biliyor musunuz? Bak. Tekin. Bak şimdi ön kaldıracak arkadaşlar. Biraz e, kızdırmayın. Onu. Oho. Diyor ya benim koyun benim sesimi biliyor. Benim koyun da benim sesimi biliyor arkadaşlar. Şimdi diyorlar ya altmışlarda diyor benim koyun benim sesimden beni tanır. Benim koyun da benim sesimden beni tanır. Çağırdığım zaman nerede olsa dönüp gelir. Bak şu anda çağırdım, meylemeye başladı. Benim öbür köpekler evde kaldı. Ee, bunlar daha bu
Bu ikisi enik tabi, yeni yeni alıştırıyor sürüye.
aynen e, şu önde olan e, daha e, sekiz aylık. Bu da e, dokuz aylık dişi. Bunları yeni aldık arkadaşlar. Ya gel kızım gel. Aha! Ot olmadığı için arkadaşlar e, sürü durmuyor yani. E, sürekli gece sabaha kadar sürünün peşine geziyoruz. İşte dediğim gibi e, bugün de hastaneye gittim. Normalde bu koyunun kaldırdığı toz bana olmayacaktı.
O toza da idare edeceğiz. on gün sonra zaten ekinler biçilir.
Aynen bugün on gün sonra tabii bizim şu anda sıkıntımız bu aydır.
Çobanlar hepsi rahata kavuşur.
Harmanda Allah izin verirse harman geldiği zaman hepimiz rahata kavuşacağız.
O zaman çobanlar hep bir araya gelir.
Aynen.
Muhabbet, sohbet, çaydır.
Şu anda her birimiz bir yandayız. Şu anda biz iki sürüyüz. Benimle Cemal'in sürüsü var.
Yani arkadaşlar Kerem Kan'ın bu açtığı sayfa çok güzel bir sayfa.
Aynen.
Kerem Kan bize eskiye dönük neler varsa adam geziyor, tek tek hepsini çekiyor bize. İzliyoruz, çok güzel bir şey. Adam teker teker mağaralar geziyor, eski mağaralar.
Ya, ya şimdi Kerem'in girdiği yerde şart olsun var ya, gündüz gözüyle giremezler yani arkadaşlar.
Hiç kimsenin görmediği şeyleri adam telefona çekiyor. Yani kimsenin gündüz giremediği yerde adam gidip hepimiz için giriyor.
Şimdi aynen.
Bize güzel şeyler çekiyor.
E, o,
Bizim de yapmamız gereken şey abone olacağız. Adamın kanalını beğeneceğiz.
aynen bir destek çıkalım arkadaşlar.
Destek çıkacağız.
Destek ne kadar destek çıkarsak e, o kadar iyidir. E, Kerem kardeşimiz yani gerçekten e, bu dağın başında e, geliyor, e, sürüyü falan çekiyor. Yani yaşadığımız şeyleri e, çekiyor. Bizim yani olaylarımız, kurtlar burada ne çekiştiğimizi şey yapıyor, çekiyor.
Yani
Yani çilemizi çekiyor. Yani millet karşıdan baktığı zaman diyor ki e, çobancılık gerçekten rahat bir şeydir diyorlar. Ha, rahat değildir. Ha, çoğu şeylerden de iyidir.
kardeşim sigara iç.
Eyvallah. Ya bu bak benim bir tane koyun orada kalmış. Ee, o çok e, iki yavrusunu da almış. E, gitmiş de o pancarın dibinde sürüden ayrılmış. Şimdi o beş on dakika sonra e, karanlık çöktüğü zaman farkına varmazsak kurt onu yakalayacak. Şimdi bu çobancılığın zor tarafları zordur kardeş yani. E, gerçekten zor. Aa, hayvanlarımız, kangallarımız bekliyor. Ee, Ce- Cemal kardeşimin kangalları orada bekliyor. Ee, yakınlaştır Ömer. Aa, bak koyunun yanında bekliyor kangallar. Şimdi her köpek de onu yapmaz. Bazı kangal var.
Yapmaz tabii.
Bak bunu daha yeni getirdik. Şu dişiyi de yeni yeni alıştırıyoruz. Aa, gel e, şeyin oraya gidelim.
Yani arkadaşlar bugün ben ve Mehmet, benim amcamın oğlu, amcaoğluyuz. Dedik Kerem Kan kardeşimiz için güzel bir video çekelim.
Aynen. E, sağ olsunlar.
Bu
E, beni de yalnız bırakmadılar bugün. E, biraz e, bu gece hiç uyumadım. Aa, gündüz de uyumadık. Hastaneye gittik. Geldik işte gözümüz şişmiş. İntihap mitap topladı. Bugün uykusuzum işte. Sürüyü Allah izin verirse akşam Cemal'e teslim edeceğim. E, bugün bende fayda yok yani arkadaşlar.
yani arkadaşlar biz bugün bir video yapmaya karar verdik.
Aynen.
Güzel bir video Kerem Kan için. Ve sizin de yapacağınız şey Kerem Kan için beğeni, abone olmak. Hani gerçekten Kerem Kan bizi, bizim için çok güzel videolar yapıyor adam.
Abone.
Çok zahmet veriyor, dağlara çıkıyor, tepelere çıkıyor.
Aynen. Ee,
Yani bu yorgunluktur, ne bileyim bu kazadır, beladır demeden adam bize videolar çekiyor. Hiç kimsenin çıkamayacağı yerlere çıkıyor. Onun için hep beraber, hep beraber, hep beraber destek olacağız.
tabii ki. Destek olacağız arkadaşlar. Ne kadar destek olursa, e, videolar beğenileri falan çok olursa biz de Kerem kardeşimiz için e, daha çok güzel videolar çekeriz. E, sizi arkadaşlar sizinle paylaşırız. Bugün böyle oldu kardeşlerim. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Kerem kardeşim sana bırakıyoruz yayını.
Hadi hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi geceler. Videomuz burada.
Evet arkadaşlar, umarım e, videoyu beğenmişsinizdir. Sağ olsun e, arkadaşlarım bana video hazırladılar. Benim için kısa bir video çek çektiler. E, sağ olsun iyi de çektiler. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar e, bu tür güzel videoların devamını istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni kısmına beğeni atın ve de en alt kısma yorum ve görüşlerinizi yazarsanız çok sevinirim. Ee, her zaman sizler için bu tür güzel videolar çekmeye devam edeceğim. Bu videoların sonu gelmeyecektir. Siz kanalıma abone oldukça, izledikçe ve de beğeni attıkça ben bu tür güzel videoları daima böyle manzaralı videoları sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Şimdilik kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ben sizi seviyorum. Eminim siz de beni seviyorsunuz. Kendinize iyi bakın.